Sinop Kuzköy'deyiz. Kuzköy Alpuan köyünün biraz yukarısında. Aslında eskiden beraberlermiş. Sonradan ayrılmışlar. Ve her köyün girişinde illa böyle bir şeye rastlıyoruz. Çok da memnun oldum. Dur, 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 dur. Seyrederken sonra şey diyorsun. Armut gibi yürü, böyle böyle yürü. Yok. Şu Eyüp abi gibi bir yürü bakayım şöyle. Kameraman Eyüp gibi. Of. Orhan Gencebay'la Tom Cruise karışımı bir yürüyüşle böyle. Of. Anneciğim kolay gelsin.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anneciğim. Yavrum diyen dillerini sevsinler.
İyi yavrum ha.
İsmin ne anneciğim senin?
Sultan Oruç.
Maşallah. Sultan Hanım.
Ya.
Var mı bir sultanlık?
İşte ne bileyim ben oğlum.
Kaç çocuk var? 4.
Hı.
4, 5.
Gel.
4 tane. Allah bağışlasın. Sağ mı dedem?
Tamam oraya bacağı kırıktı geliyor ya.
Nerede?
Aha.
Dede burada mı?
Burada. Dedenin bacağı kırıldı. 3,5 sene oluyor şimdi.
3,5 sene önce bacağı kırıldı.
Tabii.
Yürüyor ama maşallah.
Yürüyor işte öyle baksana.
Yo yo yürüyor maşallah. İsmi nedir dedenin?
Mehmet Orucoğlu.
Mehmet. Mehmet dede.
Efendim?
Nasılsın?
İyi.
Halin keyfin yerinde mi?
İşte bacak kırık.
3,5 sene önce kırılmış galiba.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Sultan Hanım'la iyi midir aranız?
Bazı kere iyi olmaz canım. Geçim arasında bir hırıldama olur.
Allah'ım bu karı koca kavgasının limiti kaç? 100 yaşında da kavga mı ediliyor acaba karı koca arasında? Kaç yıllık evlisiniz siz?
Ben orayı bilemiyorum, cahilim.
Estağfurullah canım.
Ya 88.
Estağfurullah. Sizin yaş kaç? 2 sene sonra Allah nasip ederse 90.
Öyle ya.
Öyle ya.
Ay geçen gün buraya yazıcı geldi de ben de doğru dürüst 87 biliyordum. Nüfus kağıdını ona koydum. 88 dayı dedi.
88 yaş.
Ya.
Kaç yaşında evlendin sen dayım Sultan Hanım'la?
Bilmiyorum 18 ile 20 aralarında mı oldu işte o aralarda.
Sen 20 yaşında evlensen sen 68 yıllık eşin.
Öyle ya.
Öyle. Hala öyle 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 68.
Öyle öyle.
Eğer 18'inde evlendiysen 70 yıllık karın.
Ben olsun ha.
Ömür be dayı be. Ömür dayı be. Bir ömrün geçmiş Sultan Hanım'la. Hala çekişir misiniz?
Canım diyor ki sana, su istersin kalkma yürü. O zaman sen de sinirlenirsin arkadaş.
Sultan Hanım bu yaşta sana su getirmiyor öyle mi?
Ya getirir de ağır kalkar. Ben sert adamım. Birazdan sinirliyim hafifçe.
Var var. Bir asabi durum var dedem benim.
Va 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 onun inkar belli belli.
Var. Zor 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 zor. Peki sen Sultan Hanım'ın üstüne gül kokladın mı sonra?
Efendim?
Sultan Hanım'ın üstüne gül koklamışlığın var mı? Yani var.
Vay ya vah. O öldü öldü.
Öldü.
Ya ondan kurtulduk.
Kurtuldun ondan. Sultan Hanım'dan kurtulamadın.
Orada işte ne bileyim artık bilemiyorum. Allah bilir.
Allah bilir tabii canım. Allah nasip nasip.
Ya olay oldu.
Hayırlısı neyse.
Hayırlısı olsun.
Peki niye evlendin bir daha dedem? Sebep neydi?
Şaşkınlık, gençlik işte ikisi bir arada. Bir şey de yoktu. Ama
Pişman mısın şimdi evlendiğin için? Pişman mısın bir daha evlendiğin için?
evlendiğimde iyi olmuş. O büyüdü, o karı öldü, bu kaldı. Bak ben ne yapardım şimdi?
Yani yedekli çalıştın sen yani.
Fazla malım olacak abi. Fazla malım olacak.
Yani fazla mal göz çıkarmaz mı?
Çıkarmaz.
Fazla avradın zararı yok mudur?
Ya ne zarar olacak bizim bu memlekette? O bina gönder, oraya gönder. Mal güttü. Bizim buraların işi, iş çok.
Hem işini gönder, hem biri öldüğü zaman öbürü hazır yedekte kalıyor. Suyunu getirecek nasıl olsa.
Elbette canım.
Sultan Hanım, bu dedenin sen ilk hanımı mısın, ikinci hanımı mısın?
İkinci.
İkinci.
Ya.
Kuma geldin.
Tabii.
İlk hanımın rahmetlinin adı neydi?
Hadi.
Efendim? Neydi adı?
Kesme.
Teslime Hanım.
Ya.
Sen ona kuma geldin yani.
Tabii.
O mu resmi karısıydı?
Ben fazla konuşamıyorum yavrum. Hastane başım ellemiyor. Ben
Yok yok, çok güzel konuşuyordun. Konu biraz hassas olunca herhalde konuşamaz olduk.
hayır.
Peki iyi geçindiniz mi o rahmetliyle?
Geçindik. Böyle kardeş gibi geçindik.
Ve biliyor muydunuz ikinci hanım olduğunuzu?
Biliyor.
Dedi ben evliyim dedi, sen ikinci olacaksın dedi.
Tabii, tabii.
Niye kabul ettiniz annem? Çok mu sevdiniz?
Ettik işte. Ettik işte, cahillik ettik. Ne yapalım yavrum?
Sevmiş miydiniz dedeyi?
Tabii sevdiydik. Sevmeyecek varım yok.
Yani gönlün olduğu için.
Tabii.
Aşık olup geldin yani.
Tabii. Aşık olduk da geldik.
Nerede aşık oldunuz? Nerede tanıştınız?
İşte bu evde.
Evin önünde mi görüyordunuz siz kendisini?
Tabii. Tabii.
Dalyan gibi adam mı diyordunuz?
Ya.
O zaman tabii yine dalyan gibi de maşallah.
Yine öyle ya bak.
Gönül verdin yani.
Tabii.
Devam ediyor mu aşk? Seviyor mu hala? Seviyorsun.
Seviyorum yavrum. Sevmekten nelerden başından gelir. Allah Allah.
Oh. Kolay gelsin anneciğim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk annem. İsminizi bağışlar mısınız?
Sultan Aktaş.
Siz de Sultan.
Sultan Süleyman.
İki sultan bir arada mı? Sizin de öyle bir ikinci hanımlık falan durumu yok değil mi?
Yok öyle bir şeyimiz yok.
Bir hanımsınız siz.
Bir gül kokuladık öyle duruyor.
Öyle mi?
Öyle. Öyle olur.
Buyur dayım.
Kasaba yerdeki karıyı ne yapsın canım?
Kasaba yerde olmuyor mu?
Malı yok, çift yok, ora yok. Ne yapacak?
Ha sen çalışması için aldın yani.
Ya. Tabii ya canım, bir çalışacak.
E canım onun yerine bir tane ırgat tutaydın ya.
Irgatı para nerede?
Ha parasız oluyor bunlar, beleş.
Para bulunmuyor abi. Bu memleket para gıt memleket, kıraç memleket, kırsal memleket.
Vay dayım benim ya. O işin de kılıfı öyle oluyor. İyi yaşa sen, ne o hasta mı olacaksın? Ne yapacaksın? Hapşı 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 hapşı. Ekmek mi yapıyorsunuz anneciğim?
Evet yavrum.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Bu ununuzu da kendiniz mi çekiyorsunuz?
Durağında umudup getiriyor.
Nerede?
Durağında.
Durağında.
Hı.
Burada kendi değirmeniniz yok mu?
Kendi dermanımızı çekmiyor. Oradan getiriyor.
Niye?
İşte orada daha iyi diyor. Kolaylık diyor.
Sizin beyinizin adı ne?
Hasan Aktaş.
Hasan Bey'le ne zamandır evlisiniz siz?
45.
45. Şimdi sizin adaşınız Sultan Hanım ikinci hanım olarak gelmiş rahmetlinin üstüne.
Hı. Hı.
Size de beyiniz deseydi ki hanım ben ikinci hanım alacağım.
Hı.
Ne yapardınız, ne derdiniz?
Ya ben de bir hanımım. Nasıl getirtiremem üstüme hanımı?
E nasıl?
Hanımı.
Sultan Hanım gelmiş işte.
Hanımı sen ben de bir hanımım.
Öyle mi?
Getirtiremem.
Getirtemezdiniz.
Olmaz.
Israr etti.
Tabii.
Hayır illa evleneceğim dedi bir daha.
Elimizden de demedi.
Affedersin sopayı alır kafasında paralarım mı?
Canım. Daha benden güzel severse niye zopalayayım ben?
Daha güzeli yok mudur?
Daha güzelini ben baktı seviyorum. Ne yapalım? Sever sever dersin. Ama öyle bir şeyimiz olmadı.
Yani güveniyorsunuz siz kendinize.
Evet. Güven.
Bugüne kadar bir soru çıkmadı inşallah.
Hı. Tamam.
Çoluk çocuk.
7.
Evet, mutlu bir evliliğin işaretlerinden bir tanesi de değil mi?
Evet.
7 tane Allah bağışlasın.
Evet.
Yanınızdalar mı?
Biri yanımda.
Bir kişi mi kaldı kala kala?
Bir kişi yanımda.
Kız erkek o?
3 kız, 4 erkek.
Yok yanınızdaki.
Bir tek erkeğimiz var.
Bekar mı o?
Yok canım, çocuğu var.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Aha, çocuğu, gelinin çocuğu.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Evet.
İyi mi aranız?
Ya gelinin dediğini yaptıktan geliyor. Her gün yoğun olur kalmaz. Bak ekmeği diyeyim. Gelini gezmeye yolladım, ben ekmeği diyeyim. Gelinle yoğun biz.
Artık kaynanalar mı gelinin suyuna gidiyor?
Canım geçineceksen gelinle yoğun olacaksın. Gelinin dediğini var var vereceksin oğlum. Tamam ben biliyorum sizi bizi konuşturacağınızı konuşacağım. Devam. Ben onları hep sözüyorum. Siz karşınızdana bakın da yalnız devam edelim konuşalım.
Devam edelim konuşmaya. Bey buralarda mı?
Niye benim yanımda ya? Ben bir süt gelmeyeyim burada.
Beysiz?
Siz niye durayım ben canım?
Ne kadar durabilirsin bey olmadan?
Dursam dursam 24 saat durayım. 24 saat sonra beni bulması lazım.
Özler misiniz?
Özlemem mi ya? Tabii özlerim.
Hiç ayrı kalamıyor musunuz?
Ya hiç ayrılık olmadı.
24 saati geçmedi yani.
Geçmez.
Çocukları görmeye diye gitmiyor musunuz bir yere?
Hı?
Yani
O izinli. O izinli var gelirim ben. Ben giderim.
ne kadar ayrı kalabiliyorsunuz o zaman?
O bana işte 10 gün veriyor, bir ay veriyor. Onun gününe göre var gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.